Senin, senin bu olayla alakan var mı dayı? Tek soru, tek cevap. Bana net ol dayı. Ben yedim onu. Ben yedim, sen rahat ol. Kimse bizi dinlemez. Sen bana cevap ver.
Şahin'in işi.
Bitti diyordun ya. Zafer yemekleri falan veriyordun. Kızı falan diyordun. Bitmedi mi? Sağ olsun. Yeter ki o sağ olsun benim kardeşim. Ama biliyorsun bizim peşimizde. Onun düşmanı değil anca müttefiki olur.
O iş öyle değil Ferhat. Adam bizi mezara sokmak istiyor. Bizi hapse tıktırmak için uğraşan birisi müttefiki değil ancak rakibi olur. Ama Şahin rekabetten hoşlanmaz. Adam bizi içeride değil toprak altında görmek istiyor. Bunun için de en fazla bir yıl ömrü var. Bunu anlamıyor musun? Adliyedeki muhbirime sordurdum. Sevgili kardeşin Şahin'i araştırmaya başlamış. Onun da kulağına gitmiş olacak ki ipini çekmiş.
Bunun hesabını verecek bana. Benim kardeşime sıkmak neymiş, bunun hesabını verecek.
Ferhat'ı da göremedim sabah.
Bir sabah erken çıktık birlikte. O yüzden görmemiş olabilirsiniz. Ben hastaneye uğradım sonra. Birlikte döndük. Şimdi de herhalde Namık Bey'in yanında.
Abidin'le Cüneyt de erkenden çıktılar. Vildan'da da bir koşu merakı biliyorsun. O da yok.
Biz de böyle yorduk sizi zaten.
Olur mu kızım öyle şey? Ne yorması? Gönül isterdi ki yani böyle bir koşulda bir araya gelmeyelim ama daha çok güzel günlerimiz olacak. Buluşup hasret gideririz.
Yiğit hele bir ayağa kalksın da.
Allah'ım inşallah yardım edecek ona.
İnşallah.
İyi haberlerini aldık. Artık ne olur endişelenmeyin. Yiğit iyileşecek.
Ah, ah, ana yüreği işte. Önce böyle taş gibi bir şey insanın göğsüne oturuyor. Boşuna da değilmiş zaten. Namık söyleyince Yiğit'e saldırdılar diye. Ben öldüm sandım. Dedim gitti oğlum.
Oh! Ferhat böyle ateş altında. Yiğit desen kanun adamı. Allah'ım beni evlatlarımla sınıyor galiba.
Yeter Hanım, ikisi de sağlıklı. Çok şükür. İyiler. Bir problem yok, yapmayın ne olur. Bakın torununuz yanınızda, gelininiz yanınızda. Yapmayın.
Sen de benim gelinimsin değil mi?
Ee, Özgür hala uyanmadı. Ben bir bakayım ona.
Ben de geleyim seninle yavrum.
Sen çok değiştin Ferhat.
Ne değişmesi dayı? Ne değişmesi? Benim kardeşime sıkana sıkmayayım mı ben? Benim kardeşime sıkana sıkarım. Onu bulmayayım mı?
Polisle işbirliği...
Bunun hesabını sormayayım mı dayı?
Polisle işbirliği yaparak mı? Karının abisiyle mesela.
Sıkıntı yok. Onunla ilgili bir sıkıntı yok.
Var.
Yok.
Bir sıkıntı var.
Neymiş?
Yalan söylüyorsun.
Ben yalanı senden öğrendim dayı. Söylesem de anlamazsın ki. Anlar mısın?
Bu başka Ferhat. Mesele aşk. Mesele Aslı. Seversen bunu istediğin kadar saklamaya çalış, beceremezsin. Kimse beceremez. Sana kaç kere sordum Aslı'yı seviyor musun diye. Bana hayır demedin. Çünkü cevabım belli. Bu da benim canımı sıkıyor.
Sıkı canı iyidir çıkmaz. Rahat ol. Ama sen yaşlanmışsın be dayı. Duygusallık has safhada yani. Beni o duygusallığa katma. Ben onlardan değilim. Bilmeden de hakkımda sakın bir daha hüküm verme.
Aslı ile evlenmemiş olsaydın şimdiye kadar çoktan ölmüş olacaktı. Ama sen ilk günden ona sahip çıktın. Abisini kurtardın. O da senin hayatını kurtardı. Bence dikkatli ol. Tehlikeli sulardasın evlat.
Her zaman yüzeriz o sularda biz. Ama eyvallah. Söylediklerini dinleyeceğim. Eyvallah dayı, eyvallah.
otuz dokuz. Evde ağrı kesici ateş düşürücü var mı?
Vildan da vardır Özge için belki.
Tamam ben alayım, olmadı değil size söyleriz alırsın.
Ay, üstünü mü çıkarsak? Çıkar. Anneciğim, hadi anneciğim. Ah, ay yanıyor çocuk.
Ferhat, nereye gidiyorsun? Sana söylüyorum, nereye gidiyorsun?
Çekil doktor.
Hayır, çekilmiyorum.
Çekil önümden. Çekil önümden doktor, çekil.
Sana dedim, sana dedim ki Suna yukarıda, Özgür yukarıda. Sen ne yaptın? Gittin Namık Bey'in odasına kapattın kendini. Şimdi de kaçıp gidiyorsun. Çok mu zor? Gidip iyi misiniz, bir şeye ihtiyacınız var mı diye sormak sana yakışıyor mu be? Ölür müsün sorsan? Ölür müsün? Sen kaçıyorsun şu an. Gitmiyorsun. Suna'dan kaçıyorsun, o küçücük çocuktan kaçıyorsun sen. Senden intikam istemiyorlar. Sana ihtiyaçları var, sana. Anladın mı? İntikama değil. O çocuk yukarıda senin yatağında ateşler içerisinde yatıyor. Neden? Babası yok çünkü. Ama görüyorum ki amcası da yok. Git hadi git. Git. Adam vur, o da seni vursun. Öldürmeden de dönme. Git kaybol karanlıkta yine hadi. Ya da bu sefer iyi bir seçim yap ne olur Ferhat. Çık yukarı. O çocuğun saçlarını okşa. Baban gelecek aslanım de. De. Korkma. Abim yapardı bana. İkimiz de bilirdik biliyor musun babamın dönmeyeceğini. Ama o hiç vazgeçmedi. Hiç. Çaresiz insanlar büyük yalanlara inanmaya hazırdır. Razıdır. Niye biliyor musun? Sizin yalan dediğinize biz umut deriz çünkü. Umut insanı ayakta tutar. Hayatta tutar. Korkma. Hadi ne olur çık yukarı. O çocuğun başını okşa, baban gelecek de. Arkana da bakma. Ben arkandayım.
O benim kardeşim.
Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.